أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها يحلون فيها من أساور من من ذهب من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. واضرب لهم مثلا رجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بالنخل بالنخل وجعلنا بينهما زرعا. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا شيئا وفجرنا خلالها خلالهما نهارا. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn.
Vasbir, sebat et nefseke, candan ma'a birlikte ellezine edenlerle yed'ûne dua edenlerle rabbehum Rablerine bil gadati sabah vel aşiyyi akşam. Yuridune dileyerek vecehehu onun rızasını ve la ta'du çevirme aynake gözlerini anhum onlardan. Turidu isteyerek zineten zinete süsünü el hayate hayati hayatının dünya dünya süsünü ve la tuti boyun, boyun eğme men kimseye eğfelna gafil kıldığımız kalbehu kalbini an zikrina bizi anmaktan. Vetteba'a uymuş hevahu arzularına ve kâne ve olan emruhu işi gücü furuta aşırılıktır. Ve sabah akşam Rablerine onun rızasını dileyerek dua edenlerle birlikte candan sebat et. Dünya hayatının süsünü isteyerek gözlerini onlardan çevirme. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız ve arzularına uymuş ve işi gücü aşırılık olan kimseye boyun eğme. Ve kul de ki el hakku hak min rabbike, Rabbinizdendir femen öyleyse şa'e dileyen felyu'min iman etsin. Ve men her kimde kimse de şa'e dileyen felyekfur inkar etsin. İnna kuşkusuz e'tedna biz hazırladık ki lizzalimine zalimlere naren ateş, öyle bir ateş ehata bihim kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Sıradikuha onun duvarları ve in eğer yestagîthu imdat dileyecek olsalar yuğâthu imdatlarına bima'in bir su ile cevap verilir kel muhli erimiş maden gibi yeşvi haşlayan vücuhe yüzleri bi'se ne fena şarab içecek ve saet ne kötü murtefakak bir kalma yeri. Ve de ki hak Rabbinizdendir, öyleyse dileyen iman etsin, dileyen de dileyen kimse de inkar etsin. Kuşkusuz biz zalimlere çepeçevre, biz zalimlere öyle bir ateş hazırladık ki onun duvarları kendilerini çepeçevre kuşatmıştır. Ve eğer imdat dileyecek olsalar imdatlarına erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. Ne fena bir içecek ve ne kötü bir kalma yeri. Yüce Allah ayette, ayette önceki ayet, önceki ayette Bu okumuş olduğumuz önceki ayette Cenab-ı Mevla Hazreti Peygamber'e şımarık zenginlerin keyfi için fakir müminleri ihmal etmemesini ve bunlardan yüz çevirmemesini emretmişti. Burada da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onlara şu gerçekleri hatırlatması istenmektedir. Bu din Allah katında gelmiş bir dindir. Bunun karşısında zengin, fakir, güzel, çirkin, ünlü, ünsüz, güçlü, güçsüz ayrımı yapılmaksızın herkes eşittir. Kur'an insanlar arasında hiçbir ayrım gözetmeksizin herkese aynı şekilde ve eşit olarak hitap eder. İnne kuşkusuz ellezine ame ellezine amenu ellezine o kimseler ki amenu iman edip de ve amilu davranışlarda bulunanlar salihati güzel. İnna biz elbette biz la nudi'u zay etmeyiz ecre ecrini men yapanların ahsene güzel amelen işler. Kuşkusuz iman edip de güzel davranışlarda bulunanlara elbette biz güzel iş yapanların ecrini zayi etmeyiz. Ulaike işte lehum onlara cennetun cennetleri vardır. Adının adın cennetleri. Tecri akan min tahtihim altlarından alt taraflarından enharun nehirler, ırmaklar yuhallevne beze, bezenecekler fiha onlar orada min esavire bileziklerle min zehebin altın ve yelbesune giyecekler thiyaben elbiseler hudren yeşil min sundusin kalın dibadan ve istabrak ince müttekiine kurularak fiha orada ala üzerine alel araiki tahtlar üzerine. Ni'me ne güzel sevap karşılık ve hasunet ne güzel murtefaka kalma yeri. İşte onlara alt taraflarında ırmaklar akan adın cennetleri vardır. Onlar tahtlar üzerindeki üzerinde kurularak orada altın bileziklerle bezenecekler. İnce ve kalın dibadan yeşil elbiseler giyecekler. Ne güzel karşılık ve ne güzel kalma yeri. Allahu Teala bir önceki ayette iman etmeyenlere verilecek cezayı belirttikten sonra otuz ayette biz iş yapanların ecrini asla zayi etmeyiz buyurarak kendisinin adaletine işaret etmekte inanıp iyi işler yapanların emeklerinin boşa gitmeyeceğini, karşılıklarının eksiksiz olarak kendilerine verileceğini ifade buyurmaktadır.
otuz birinci ayette ise iman edip iyi işler yapanlara verilecek karşılığın neler, neler olduğunu bildirilmektedir. Ahiret hayatı ve burada müminlere verilecek nimetler öz ve yapı itibariyle dünyada bilmen nesnelerden, bilinen nesnelerden farklı olduğu için insanlar tarafından bilinmemektedir. Burada ve benzeri diğer ayetlerdeki tasvirler ise müminler için ebedi hayatın konforu, canlılığı ve rahatlılığın temsili birer anlatımıdır. Vadrib anlat lehum onlara. Meselen misal olarak raculeyni şu iki adamı. Cealna vermiş li ahadihima bunlardan birine cenneteyni iki bağ min e'nabin üzüm ve hafefnahuma. Her ikisinin de etrafını bir nahlin hurmalarla donatmış ve cealna bitirmiştik beynehuma aralarında da zar'a ekinler. Ve onlara şu iki adamı misal olarak anlat. Bunlardan birine iki üzüm bağı vermiş, her ikisinin de etrafını hurmalarla donatmış, aralarında da ekinler bitirmiştik. Bu olay inananla inanmayan insanın iç dünyalarını anlatan bir temsildir. Burada inanmanın insan ruhuna verdiği güven ve huzur ile inançsızlığın sebep olduğunu, güvensizlik ve huzursuzluk anlatılarak Mekkeli zengin müşriklerle yoksul Müslümanların ruh halleri tasvir edilmiştir. Yoksul insanlarla beraber oturmaya tenezzül etmeyen zenginlerin tutumlarını kınayan ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın onların sözlerine uymamasını emreden ayetlerden sonra bu misalin getirilmesi müşriklerin sonunun o bahçe sahibi zenginin sonuna benzeyeceğine işaret etmektedir. Kilta ikisi de kiltel cenneteyni iki bağın atet vermiş ukuleha yemişlerini velem tuzlim velem tezlim eksik bırakmamıştı minhu onların şeyen hiçbir şeyi hiçbirini. Ve feccerna fışkırtmıştık hilâlehuma ikisinin arasında neharen bir de ırmak. İki bağın ikisi de yemişlerini vermiş, onların hiçbirini eksik bırakmamıştı. İkisinin arasında bir de ırmak fışkırtmıştık. Ve kâne vardı lehu bu adamın semerun başka geliri de. Fekale şöyle dedi li sahibihi bu yüzden arkadaşıyla ve huve ona yuhaviru yuhaviruhu konuşurken ene ben ekseru daha zenginim minke senden malen servetçe ve e'azzu daha senden güçlüyüm neferen insan sayısı bakımından da.
Ve bu adamın başka geliri de vardı. Bu yüzden arkadaşıyla konuşurken ona şöyle dedi. Ben servetçe senden daha zenginim, insan sayısı bakımından da senden daha güçlüyüm. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.